yüz otuzuncu sorumuz, aşağıdaki daire grafiğinde aylık harcamaların toplamı dört bin sekiz yüz T L olan bir ailenin, e, giderlerin dağılımı gösterilmiştir. Yakıttan iki yüz T L tasarruf etmektedir. E, tasarruf ettiği miktarı, e, giyime harcarsa diyor bize. E, şimdi giyime ne kadar harcıyor? Bakalım ilk önce. E, iki yüz on, e, iki yüz kırk, e, yüz yirmi kalıyor, kırk beş burada, yetmiş beş derecesi değil mi? Yani üç yüz altmış dereceye karşılık dört bin sekiz yüz, e, oluyor. E, şöyle bulalım burada. otuz dereceye karşılık ne yapar? on ikide biri, e, dört yüzdür. Hatta on beş dereceyi bulalım. iki yüzdür. E, yetmiş beş derece, e, ne yapacak? E, beş katı bin değil mi? iki yüz T L'yi burada kullanacak. Kaça çıkacak? bin iki yüze. E, peki, e, toplam bu dört bin sekiz yüz değişmiyor. Çünkü birinden tasarruf edip diğerine, e, eklediği için değil mi? E, bin iki yüz ne olur? Dörtte biri olduğu için, e, doksan dereceye karşılık gelir. Bakıyoruz bize neyi soruyor? Oranı yüzde kaçtır? E, kaçta kaçı bu? Dörtte biri değil mi? Dörtte bir yüzde kaç demektir? yirmi beş ile genişlettiğimizde, e, yüzde yirmi beştir. Doğru yanıtımız C seçeneğidir.